Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler sunuyorum. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu piyasadaki gelişmeleri kısaca bir değerlendirmek istedim. Bugün para piyasası kurulu toplantısı vardı. Merkez Bankası faizleri sabit bıraktı. Bundan sonra faiz artışı olmayacak dedi. Zaten geçtiğimiz faiz artışından sonra da bu deklare edilmişti. Bu da Türkiye'de yeni bir dönemin başladığını müjdeler gibi oldu. Yani başlar mı başlamaz mı ayrı bir konu. Ama sıkılaştırmaya devam edeceğiz dediler. Tabii biz bunu farklı farklı yorumladık. Arkadaşlarla konuştuk. Bu benden daha bilgili arkadaşlara danıştım. Onlar bana işte bunun bir finansal baskılama sürecinin başlangıcı olduğunu izah ettiler. Ben de buna katılıyorum. İşte finansal baskılama nedir dersek, finansal baskılama hükümetlerin, işte merkez bankalarının kendi ekonomik amaçlarına hizmet etmek için finansal piyasaları, bankacılık faaliyetlerini denetim altına alması ve yönlendirmesi sürecidir. Tanım budur yani. Resmi tanım bu. Bu genellikle faiz oranı düşük tutarak devletin daha ucuza borçlanmasını sağlamak gibi bir yönü vardır. Diğer yandan da yine faizleri düşük tutarak belli kitlelerin kaynaklara kolay ulaşımı, ucuz ulaşımını sağlamaktır mesela. Bu da ayrı bir yöntemdir. Kredi akışını hızlandırmaktır. Belli sektörlere bunu farklı yöntemlerle yapabilirler. Bu biraz piyasanın serbestçe işlemesine müdahale etmek oluyor. Kısa vadede hükümetin borç yükünü hafifletebilir, işte gelirlerini arttırabilir, piyasa üzerine olumlu etki yaratabilir ama uzun vadede tasarruf sahipleri yatırımcılar için olumsuz sonuçlar doğurur. Bu da bankacılık sektörü için olumsuz bir olgu. Neden? Çünkü bankacılık sektörü alacağı finans yani maliyet, belli bir maliyette alacağı finansın maliyetini baskıyla zorla düşük tutuyor ve alacak mı almayacak mı, mevduat toplayacak mı toplamayacak mı bu konuda bir belirsizlik yaratıyor. Diğer taraftan bu aldığı, topladığı parayı da ucuza satmak zorunda. Çünkü hükümet ya da kurumlar bu ucuza bunu vermeni istiyor. Baskılama var ya, hani faizleri düşük tutuyorlar. Sen bunu ucuz satmak zorundasın. Normal piyasa rayiçlerinin altında satmak zorundasın. Bunu da satmak istemeyebilir banka. Yani ben ucuza satmaktansa hiç satmam der veya az satar. Ne olacak bu durumda? Bankacılık, arbitraj imkanları, kar imkanları, komisyon imkanlarından tutun da işte faizden, paradan para kazanma, yani o faizi satarak bir nominal gelir elde etme imkanından, onu da daha sonra reel gelire çevirme imkanından müthiş bir şekilde vazgeçmiş olacak bankalar. Bankaların karlılığı azalacak. Yani uzun vadede belki onu telafi edebilirler ama kısa vadede bankalar daha az kar edecekler. Belki bu iş birkaç çeyrek sürecek sadece, bütün bir yıl sürmeyecek ama bu dönemi bankalar çok karlı geçirmeyecekler. Dolayısıyla banka hisselerini olumsuz etkileyecek bir olgu bu.
Bunu da çok iyi bilen profesyonel bankacılar kendi müşterilerine, banka hissesini tutan diğer müşterilerine bunu açık bir şekilde uyarabilirler ki bugün uyarmışlar gibi gözüküyor. Bankacılık hisseleri bugün düştü bu karardan sonra. Özellikle piyasada çok sayıda profesyonel olan banka hisselerinde yine bu profesyonellerin tuttuğu Garanti Bankası bundan en çok etkilendi. Yani Garanti Bankası'nda bir haber yok. Merkez Bankası'nın açıklamaları Garanti Bankası'na satış getirdi. Bunu böyle düşünelim. Önümüzdeki günlerde ve yarın, tabii ki yarın da önemli çünkü Garanti Bankası'nın grafiği çok önemli. Paylaştım Twitter hesabımda. Garanti Bankası yükselen bir trendin çizgisini aşağı doğru kırdı bugün kapanışla. Eğer bu kırılışı yarın telafi etmezse ya da 2 gün sonra telafi etmezse, yukarı doğru şeyin üstüne atmazsa ana trendi kırmış gözüküyor. Bu da bankacılık endeksi için olumsuz. Önümüzdeki günlerde bankacılık endeksinin daha da biraz daha da düşebileceği algısı bizde yaratır. Piyasa bunun tersine piyasada para bolluğu olacak. Sanayi şirketleri ve diğer parakende gıda sektörü şirketleri hızlanabilir. Bu da ayrı bir konu. Niye? Çünkü ucuz krediye ulaşım imkanı artacak, insanların harcaması artacak. Bu bahsettiğimiz kredi kartı sıkılaştırması gelse bile kurumların yapacağı harcamalar, yatırımlar, şunlar bunlar artabilir. Krediye ulaşımı az önce bahsettiğim finansal baskılama rejiminin getirdiği alt avantajlardan faydalanan şirketler buralardan olumlu getiriler elde edip, olumlu girdiler elde edip şirketlerini ve çalışanlarını veya sektörlerini büyütebilecekler. Bu da ayrı bir talep yaratacak hisselere, farklı alanlardaki hisselere. Bu da bize belli başlı holdingler, günlük nakit yaratan, daha önce anlatıyordum ben, işte şu işi yapıyor, nakit yaratıyor, bu işi yapıyor, nakit yaratıyor. Ve yeni şirketler pazarında faaliyet gösteren holdinglere talep gelebilir öncelikle. İkincisi yine gıda, ambalaj ve parakende sektöründe iş yapan firmalara talep gelecektir, gelmeye devam edecektir. Ramazan ayı geliyor arkadaşlar. Gıda, ambalajlama, gıda, ambalajlı gıda, parakende, organize parakende çok hareketli olur. Unutmayın, Ramazan ayı geliyor. Yani şimdiden uyarmış olayım. Ama sadece bundan değil, yani zaten bu sektörler hareketli. Enflasyon var. Enflasyon oranında ciroları artıyor. Çok da reel faiz uygulanmadığı için Türkiye'de yani insanlar harcıyor, parasını korumak için mal alıyorlar. Devamlı alışveriş yapıyorlar. Yarına ertelemiyorlar. Çünkü paranın değeri düşüyor her gün. Döviz de yükselmiyor arkadaşlar. Yani dövizde de baskı var. Bu finansal baskılama sadece kredilerden ve mevduat üzerinde değil, aynı zamanda döviz üzerinde de yapılıyor. Döviz de baskılandığı için insanların para kazanma şansı, bir yerlerde parasal olarak büyüme şansı yok. Dolayısıyla ne yapıyor? Onu ya hissesenedi gibi ya da çok yüksek getirili yatırım fonlarında veya mal satın alarak harcamalarını ertelemeyerek, bugünden ihtiyaçlarını gidererek harcama yaparak bunu sağlıyor. Tabii ki mal ve hizmet fiyatları da bu dönemde speküle edilebilirse, ki edilebilir gibi gözüküyor. Yani nasıl speküle edilebilirse, yani stokçuluk şu bu falan olursa bu durumda da mal ve hizmet sektöründe bir takım fiyat hareketlerinin anormalleşmesine şahit olabiliriz.
Burada en pardon, yanlış yaptım. Burada en önemli konulardan bir tanesi yaz dönemi gelecek olan döviz geliri. 60 milyar dolar gibi döviz bekleniyor. Gerçekten geçen yılda ona yakın bir gelir oldu. Bu 60 milyar dolar yazın ülke ekonomisinin rahatlayacağı bekleniyor. O yüzden biz yazın çok büyük bir endişe yaşamamıza gerek yok. Seçimlerden sonra böyle büyük bir katastrofik bir şey beklemiyoruz. Sadece 1 Nisan'dan itibaren ülkede belki bir zam furyası oluşabilir. Maliye açısından yeni vergiler gelebilir. Yeni düzenlemeler gelebilir. Bazı sektörlere fazla vergi gelebilir. Gayrimenkul gibi. Bunlar biraz hani önümüzdeki şeyler, handikaplar. Bunları ayrıştırmamız lazım. Buralardan çıkmamız lazım. Bu riskleri bertaraf etmek için buralarda gözükmememiz lazım. Bu hisselerde olmamamız lazım. Dolayısıyla bunlara alternatif çok hisse var. Çok şükür halka açık şirket <laughs> sayımız çok fazla. Bir sürü şirket var. Teknoloji var, yeni teknoloji var, sağlık var. İşte organize parakendicilik inanılmaz bir şekilde geldi biliyorsunuz. Sektörde bir sürü şirket var borsada. Aynı zamanda gıda, ambalajlı gıda. Yani şu an ben saymaya kalksam herhalde 10 tane firma sayarım. Bunların hepsi potansiyel yani. Tabii ki bunların içerisinde bazılarını daha çok dile getiriyoruz. Ben de bazı arkadaşlar da, ama bunlar hepsi birer potansiyel. Buralara odaklanalım lütfen. Önümüzdeki dönem bunlar cazip olacak. Yani bir diğer yandan ihracat firmaları da cazip deniliyor. Mevcut ihracat yapan firmalar var. Mesela gıda ihracatı yapan %70, %80'e varan ürün ihracatını, ürün üretimini ihracat yapan firmalar var. Bu firmalar da hani cazip olur. Ama mesela onun dışında ithal ikameci ihracat yapanlar, ithalata bağlı ihracat yapanlar, onlar biraz hani biraz daha onlar sıkıntılı olabilir. Onlarda çok büyük bir şey beklemiyorum ama hani sene başında konuşuyorduk, otomotiv sektörü daralacak şu bu falan, ama Avrupa'da da Ocak ayı rakamları pek kötü gelmedi. Türkiye'de ihracatını, otomotiv ihracatını Avrupa'ya yaptığına göre bu alanlarda Avrupa'da çok hani şansı artıyor gibi gözüküyor. Orada da rakamları yakından takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun yanında yine Türkiye'de beyaz eşya üreticileri ve belli başlı sanayi grupları da çok cazip ihracat yapıyorlar bunlar ve çok büyük markalara üretim yapanlar var işlerinde. Son günlerde çok popüler hareketli firmalar var. Onların hareketinin devam edeceğini düşünüyorum ben. Yani biteceğini düşünmüyorum. Yani böyle çok geldiler aman burada durur. Öyle düşünmüyorum ben. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar yüksek oranda kar yazmaya devam edecekler. Yani jeneratör gibi düşün. Devamlı nakit yaratacaklar. Bu nakit yaratış sürecini bitirmeyecekler ve bu politikalar devam ederse bu süreç devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden bizim oralara da aşırı bir şekilde odaklanmamız lazım. Evet, 10 dakika içerisinde bunları sığdırmaya çalıştım. Daha detaylı bilgileri de diğer kanallarımda, Telegram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Twitter'ımı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımda zaten takip ediyorsunuz. Burayı büyütmeye çalışıyorum. Bu büyütmeme bana yardımcı olun. Yorum yazın, işte paylaşın. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Kısaca bu kadar. Endekse dikkatli oluyoruz. Yukarı bekliyoruz. Kağıt bazında seçici oluyoruz. Yavaş giden kağıttan uzaklaşıyoruz. Hızlı gidene geçiyoruz. Beklentisi olan kağıtları değiştirmiyoruz. Bakın o farklı şey, bu farklı şey.
Beklentisi olanlarda da bekliyoruz. Şirketlerimizi iyi analiz ediyoruz. Uzmanlara danışıyoruz. Uzmanlarla her zaman dirsek temasındayız. Piyasayı da çok iyi anlamaya çalışıyoruz. Türkiye'deki değişkenlik çok yüksek. Yani bu sabah verdiğiniz bir karar öğleden sonra değişebilir. Her an her şeye açık olmanız lazım. Türkiye'de bazı uzmanlar sık sık fikir değiştiriyor diye diğerleri diğerlerine kızıyor. Haksızlık ediyorlar. Fikir her dakika değişir. Yani özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan piyasada siyasi istikrarsızlığın siyasi istikrar olduğu halde yaşandığı bir ülkede her an her şey olabilir. Dolayısıyla bu her an her şey olabilir kısmına muhakkak odaklanın ve eliniz kulağınızda olsun. Devamlı yani gözünüz piyasalarda olsun. Piyasalarda olmasa bile haber akışında olsun. Ve uzmanlarınıza güvenin. Onlarla beraber hareket edin. Kendinize de bu yüzden güvenilir uzmanlar seçin. Hepinize teşekkürler katıldığınız için. Yine görüşürüz.